İddaa Kazandıran Taktikler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 22 Mayıs Cumartesi bülteni ile sizlerle birlikteyiz. Hep beraber analizlerimize ve tahminlerimize bakacağız. Bizde her şey şeffaf. Hızlı bir şekilde önceki tahminlerimizde neler yaptık, nasıl geçti diye bakacak olursak, dün vermiş olduğum tahminlerde yüksek isabet ve başarıyla devam ettik. Tahminlerimiz oldukça başarılı bir şekilde sonuçlandı ve güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Özelden çok sayıda teşekkür mesajları geliyor. Ben de teşekkür ediyorum. Ama şu uyarıyı sizlere yapacağım. Aman ha dikkat. Bakın yok işte hepsini biliyor. Hepsi geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman 3 atıyordum. Bu sefer 10 atayım, 20 atayım, 30 atayım gibi şeylere lütfen kapılmayın. Kazanıyorsak mutlaka da şans yanımızda olmuştur. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut tacirliği yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir, matematiğe, istatistik bilimine en uygun tercihleri sizlere sunmaya çalışıyoruz. Artık işimizde çok fazla değil. Biraz da şans yanımızda olursa çok güzel sonuçlar elde ettik, ediyoruz ve her zaman da edeceğiz. Ama 1.05 oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlataraktan bültenimize hemen başlayalım. Maçlarımızı yorumlarken saat saat ilerleyeceğiz. Maçlara geçmeden önce de beğenileri hatırlatırım. Bu arada çok güzel beğeniler atmışsınız. Bunlarla ilgili de herkese teker teker teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten izlenme sayımıza göre yüksek beğeni gelmesi YouTube algoritmalarında harika bir şey olsa gerek. Elleriniz dert görmesin diyelim. Yine sinerji ve enerji olsun. Bu bültenimizde de beğenilerinizi bekliyoruz. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de aramıza hoş geldiniz diyorum. Diğer arkadaşlarınızın da bilinçli tercihlerde bulunabilmesi için kanalımızı sosyal platformlarda paylaşmayı unutmayalım. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Saat 15'te başlayacak olan karşılaşmamızda Finlandiya Ligi'nden Inter Turku ile KTP karşılaşıyor. Finlandiya Ligi'nde KTP 7. sırada, Inter Turku ise 2. sırada yer alıyor. Son karşılaşmalarına baktığımızda KTP son 3 karşılaşmasında bir galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Inter Turku ise yaptığı son 4 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Goller açısından her iki takımın son karşılaşmalarına bakacak olursak KTP son 3 karşılaşmasının 3'ünü de 1.5 üstte tamamladı. Inter Turku ise yaptığı son 4 karşılaşmanın 3'ünü 1.5 üstte tamamladı. İlk yarı 0.5 üst, maç geneli 1.5 tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmadan bir tanesidir. Ayrıca favorinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Saat 16.30'da başlayacak olan karşılaşmamızda Almanya 1. Ligi Bundesliga'dan Wolfsburg'la Mainz karşılaşıyor. Mainz ligde 13. sırada, Wolfsburg ise 4. sırada yer alıyor. 13. sıradaki Mainz'ın 36 puanı, 4. sıradaki Wolfsburg'un ise 61 puanı bulunuyor. Mainz'ın son 5 karşılaşmasına baktığımızda 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Wolfsburg ise son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Goller açısından her iki takımın son 5 karşılaşmasına bakacak olursak Mainz son 5 karşılaşmanın 4'ünü 1.5 üste tamamladı. Wolfsburg ise son 5 karşılaşmanın tamamını 1.5 üste tamamladı. İlk yarı 0.5 üst, maç geneli 1.5 üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca favorinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Saat 16.30'da Almanya 1. Ligi Bundesliga'dan Bayern Münih ile Augsburg karşı karşıya geliyor. Augsburg ligde 12. sırada, Bayern Münih ise lider konumda 1. sırada bulunuyor. 12. sıradaki Augsburg'un 36 puanı, 1. sıradaki Bayern Münih ise 75 puanı bulunuyor. Her iki takımın son 5 karşılaşmasına baktığımızda Augsburg son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Bayern Münih ise son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Goller açısından her iki takımın son 5 karşılaşmasına baktığımızda Augsburg son 5 karşılaşmanın 4'ünü 1.5 üste tamamladı. Bayern Münih ise yaptığı son 5 karşılaşmanın 5'ini de 1.5 üstte tamamladı. İlk yarı 0.5 üst, maç geneli 1.5 üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir diğeridir. Ayrıca favorinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat 18'de Salzburg'la Tirol karşılaşıyor. Avusturya 1. Ligi Bundesliga'da Salzburg 1. sırada, Tirol ise 6. sırada yer alıyor. 6. sıradaki Tirol'un 23 puanı, 1. sıradaki Salzburg'un 48 puanı bulunuyor.
Her iki takımın son karşılaşmalarına baktığımızda Tirol son 5 karşılaşmasında 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Salzburg ise son 5 karşılaşmasında 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Goller açısından her iki takımın son 5 karşılaşmasına baktığımızda Tirol son 5 karşılaşmanın 5'ini de 1.5 üste tamamladı. Salzburg da aynı şekilde son 5 karşılaşmanın tamamını 1.5 üste tamamladı. İlk yarı 0.5 üst, maç geneli 1.5 üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmadan bir tanesidir. Ayrıca favorinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Bu arada 10 saniyemizi ayırıp hemen şimdi kanalımıza abone olalım. Diğer arkadaşlarınızın da bilinçli tercihlerde bulunabilmesi için kanalımızı sosyal platformlarda paylaşmayı unutmayalım. Saat 20'de Slovakya 1. Ligi Fortuna Liga'dan Slovan Bratislava ile Trenčín karşılaşıyor. Trenčín Lig'de 6. sırada, Slovan Bratislava ise 1. sırada yer alıyor. 6. sıradaki Trenčín'in 32 puanı, 1. sıradaki Slovan Bratislava'nın 68 puanı bulunuyor. Her iki takımın son 5 karşılaşmasına baktığımızda Trenčín son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Slovan Bratislava ise son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Goller açısından her iki takımın son 5 karşılaşmasına baktığımızda Trenčín son 5 karşılaşmanın tamamını 1.5 üste tamamladı. Slovan Bratislava ise son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üste tamamladı. İlk yarı 0.5 üst, maç geneli 1.5 üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmadan bir tanesidir. Ayrıca favorinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Evet, maçlarımızı yorumladık. Elimizden geldiği kadar ideal ve mantıklı seçenekleri oluşturmaya çalıştık. Sizler de yorumlara güvendiğiniz maçları yazarsanız sevinirim. Ayrıca like'ları ve beğenileri gönderirseniz mutlu olurum arkadaşlar. Bu şekilde emeğimizin karşılığında sizler sayesinde fazlasıyla almış oluruz. Verdiğim maçları dilerseniz kombin olarak, dilerseniz tekli tekli hepsini ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Artık nasıl düşünüyorsanız diyelim. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Umarım hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olur. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.